Şimdi araya girerken İsmail Bey de sanırım Ardahan'dan bir izleyicimizle telefonunu sözünü keserek araya girdik. Alo, hatta mısınız efendim?
Evet, buyurun.
Kusura bakmayın, tekrar hoş geldiniz. Şu anda Ardahan'da mısınız, İstanbul'da mısınız?
Ardahan'dayım. Buraya gelip 6 ay burada kalıyorum.
Ardahan'dasınız.
Bu ay 11. ayın 5'inde gideceğim Allah nasip ederse.
Evet.
Şimdi ben İsmail Bey'in konuşmalarını kaydettim. Şöyle özetleyeyim. 80 yaşında abisiyle ev yüzünden, arsa yüzünden yerler ayrılmadığı için ve kendisi oraya gidip ev yaptığı için darılmışlar. 30-40 senedir, 38-39 senedir konuşmuyoruz diyor. Görüşmüyorlar.
Evet.
Tarla 8 dönüm bölelim dedim diyor. Bana da bu kadar yer düşer. Ben oraya ev yaptım diye sayıyorum diyor. Birinci problem burada sadece sizin değil sevgili kardeşim. Bizim arazi yapımızdan kaynaklanıyor. Yani bu kadar mal miras kavgasının sebebi Osmanlı'dan sonra arazi paylaşımında tapu ve sicil kadastronun hakkıyla yerine getirilmeyişinden, çok ciddi önlemler alınmayışından kaynaklanıyor. Çünkü Osmanlı'da araziler farklı farklıydı. İşte miri arazi denilen yerler vardı.
Evet.
Devlet arazisi sayılan yerler var. Kişilere, ağalara verilmiş, has ziyametten dolayı verilmiş yerler vardı. Arazi mevat dedikleri ölü topraklar, kim orayı ihya ederse onun oluyordu falan. Osmanlı'daki arazi yapısıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne geçiş esnasında bu uyarlama hakkıyla yapılamadı. Tabii savaştan çıkmış yorgun bir devlet. Şimdi her şeyi buradan suçu o zamana yüklemenin de bir manası yok. Şimdi bu kavganın sebebi şu. Şöyle düşünün. Bu İsmail Bey'e de cevap aynı zamanda. Bir kavşak var. Kavşakta ne ışık var, ne bir yol düzeni var. Gelen giriyor, kalıyor. O ona bağırıyor, o ona çağırıyor, o ona çağırıyor. Kavganın sebebi ne? Aslında o yolun bozuk olması. Yani yolu düzeltmesi gereken kim orada? Devlet.
Devlet, evet.
Birinci miras kavgasının Türkiye'de en büyük sebebi tapu ve kadastrodur. Bu iş halledilememiş. İkincisi, çok ortaklı, hisseli olan yerlerde hisse sahiplerinin rızası alınmadan bir başkasının yaptığı iş diğerlerine dokunuyor. Aynen İsmail Bey'in olduğu gibi.
Evet, aynısı.
İsmail Bey haklı olarak diyor ki, ya bu kadar 7-8 dönüm yer kalmış. Bana bir ev yeri yok mu? Yapmadınız. Ben de geldim buraya bir ev yaptım. Abisi de haklı olarak diyor ki, bak abisi de haklı veya diğerleri de haklı. Kardeşim tamam da sen bize sormadın ki, geldin en güzel yere evi yaptın.
Ben yapacaktım oraya. Sen yapmasan ben yapardım gibi bir mantıkla kavga başlıyor.
Evet.
Burada esas olan oradaki insanlarla ortak bir araya gelip rızasını almaktır. Rızasını almadan birisi ipleri elinde tutuyor, istediğini yapıyor. Burada abi de olabilir, bölüştürmeyen, kardeş de olabilir, onu bilmiyorum. Kavganın sebebi bu. Bundan dolayı görüşmüyorum diyor. O 39-40 yıldır görüşün, anlaşın, konuşun ve bölüşün. Öbür türlü hiç kimseye yar olmaz. Yapmadığınız zaman kimse bir şey demez ama bir şey yaptığınızda kavga çıkar. Aslında yapılması doğrudur. Ya boş duracağına ev yapılsın. Bu adamlar çoluk çocuk gidip geleceğine. Bizim şimdi köyümüzde şey var. Benim doğduğum ev yıkılmış. Taşları duruyor. Ama şu anda bizim sülalemiz binlerce insan. Ben gidip oraya bir ev yapsam şimdi bir sürü bin tane hissedarı çıkar değil mi?
Hocam yapınca sahibi çok çıkar ama öyle olunca kimse sahiplenmiyor.
Ama yapmayınca işte duruyor. Öyle öyle duruyor.
<laughs> Evet.
Buna benziyor. Yani benim de gönlümden geçti.
Evet.
Ben de gideyim bir ev yapayım. Kırık dökük beklemesin orada diye ama babam dedi ki o zaman çok sahibi çıkar dedi oğlum dedi. Başına iş alırsın. Şimdi o haklı.
Evet.
Babam haklıymış. Yani ben de İsmail Bey'e diyorum ki sen onlara sormadan ev yeri yaptıysan onlar da küsmekte haklılar. Sen de helallik al. Efendim barışın derim. Gelinlere İsmail Bey hem benim bana getirme diyorsun, ondan sonra da Mevlüt gecesi aramadı diyorsun. Gelinle sen bana getirme deyince kadın nasıl seni arasın? O korkuyor zaten. Senin karşında titriyor. O küçük. Büyük, büyük, büyük kucağın.
<laughs> Hocam özür dilerim.
He.
Getirme diyorum ama bu 12-13 senelik olay. Yani babasıyla ben aynı sitede oturuyoruz. O B blokta, ben A bloktayım. Babaya her gün geliyor, bana bir gün gelmiyor.
Ama sizden korkuyor diyor bak.
Babayı çok seviyorduysa o evde otursaydı.
Ama
Buyur.
Evet.
şöyle de sorabiliriz İsmail Bey. Bu kadar yakın babaya her gün geliyorsa bana niye acaba gelmiyor?
Buyur. Evet.
Bana niye gelmiyor?
Evet.
Demek ki bende de bir şey var demeliyiz. Herkes kusuru kendinde arasa, gelin de kendinde arasa. Ya ben eşimin babası ya, oraya beni ne kadar da kovsa ben gidebilirim. Sen de desen ki ya ben yani demek ki bende de korkuyor ki benden gelmiyor. Ben buna kucağımı açayım gelsin dememiz lazım.
Kızdınız mı ona İsmail Bey? Kızdınız mı gelinlere?
Zamanında kızılmıştı.
Korkuttunuz mu?
Hayır, hayır, hayır. Araya giriyorum, özür dilerim hocam.
Buyur.
Benim ne eşimin ağzı değmez, dili değmez. Yani biz ayağın yanıyor da geri çek demiş insan değiliz bu eski tabirle. Biz ne yapabiliriz yani?
O zaman tekrar getirme deme.
Ne yapabiliriz?
Gelsin kızım da hatası oldu, benim de hatam olsun. Gelsin torunlarla, varsa torunlarında bağrına basarsın. Memnun edersin. Geline bir hediye al.
Büyüklük yapın diyor hocam.
Evet, büyüklük yap.
İsmail Bey, büyüklük yapın diyor.
Bir hediye gönder, bak nasıl geliyor.
Hocam ben diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi yine diyorum, biz öyle bir insan değiliz. Gelinleri biz yanımıza da almadık. Oğlanları istedi, sevdi, aldık. Hatta söyleyeyim onu da, kusura bakmayın. Gelin oğlandan 7 yaş dahi büyük. Bizim eşim karşı geldi.
Olsun.
Oğlum dedi olmaz. Bu senden büyük dedi. Oğlan dedi ki hayır alacağım. Aldık. Allah mutlu etsin. Yaşasın ama ben babayım, 66 yaşında insanım. Bir bayramda arayıp da gelin bana baba bayramın mübarek olsun veya İsmail amca bayramın mübarek olsun demeyen insana ne hediye, yani nece bir hediye alayım ben, ne yapayım söyleyin hocam.
İsmail Bey
Arama ama kovma. O da öyle. Onu da öyle kabul edeceksin.
gelirse kovma diyor İsmail Bey.
Öğreteceksin.
Hayır, kovmuş değilim hocam, kovmadım.
Örfü, ananeyi gelecek yanınıza
Sadece oğlana dedim ki oğlum siz mutlu musunuz? Evet tamam getirme dedim bana, bu kadar.
getirme deme işte. Getirsin. Ne olacak? Ne kaybedersin evine gelirse? Sen kazanırsın. O iki tane orada adet öğrenir, örf öğrenir. Senden iki kelime öğrenir. Edep öğrenir. Yani faydası olur. İttiğin zaman daha çok uzaklaşır.
Hocam bir de o affedersin İsveç var ya, Müslüman düşmanı. En küçüğümüz de orada. Yani bu gelinler, ben diyorum kusura bakmayın zamanınızda çalıyorsam hakkınızı helal edin. Yani gelin böyle mi gelin olur? Yani ben geçmişte de ben bir köylü çocuğuydum. Böyle bu kadar mı kötülük olur? Yani biz gelinler istedi oğlanları biz karşı gelmedik, aldık. Bu mu yani olacak? Yani bu kadar mı şey olur? Yani diyecek bir şey.
İsmail Bey buradan inşallah gelinleriniz de buradan izliyordur. Hocamı da izlemişlerdir. Biz de buradan diyelim ki lütfen ne kadar kötü bile olsanız, değil mi hocam?
Şimdi bak İsmail Bey'in bu telefonunda aslında barışmak istediği anlaşılıyor.
Evet. Buyur.
Evet, evet.
Şimdi bu derdin var senin. Eğer sen bunu insan yerine koymasaydın, buna değer vermeseydin gelinine, oğluna, bunu problem yapmaz, bunu da gündeme getirmezdin.
Aynen hocam.
Gündeme getirdiğine göre sen içinde bu kana alıyorsun. İçinde seni yaranı açıyor. O zaman ben de diyorum ki bu yarayı kapatmanın yolu, bunu reddetmekle olmaz, daha çok kendini üzersin. Affetmekle o yara kapanır.
Evet.
Allah-u Teala diyor ki sen güzellik yaptığın zaman böyle düşman gibi olanlar can ciğer dost olur sana diyor. Af yolunu seçeceğiz. Bizim Kur'an'dan öğrendiğimiz bu İsmail Bey. Ben size Kur'an yolunu, peygamber yolunu söylüyorum. Öbürü dedikodu, şöyle etti, böyle etti. Onların hepsi unutulur, geçer gider.
Ben de hocam buradan İsmail Bey'in gelinlerine sesleniyorum. Lütfen en kısa zamanda İsmail Bey'i ziyarete gidin. Elini öpün, gönlünü alın. Kazanan siz olursunuz. Hocam öyle diyor. Ben demiyorum hocam ve din böyle diyor.
Gelin aradığında geline başka türlü söylüyoruz. İsmail Bey aradığında İsmail Bey'e kendisi yapması gerekeni söylüyoruz.
Evet. Evet.
Gelin arasaydı ben başka türlü konuşurdum. Değil mi? Ona söyleyeceklerimiz vardı.
Evet. Peki İsmail Bey, var mı başka sorunuz efendim?
Allah razı olsun diyeceğim.
Amin.
Teşekkür ederim
Amin.
Sizden de.
diyeceğim.
Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Eşinize de selamlar efendim. Hayırlı günler diliyoruz.
Aleykümselam, aleykümselam. Allah razı olsun. Allah hocama uzun ömürler, sağlıklı yaşam mücadele etsin.
Amin. Amin.
Hepimize inşallah.
Amin.
Ardahan'a gelirsen bir bardak su verirsin.
Hocam kapımız açık. Her insana, her sevdiğim insan, seveyim sevmeyeyim kapımız açık hocam.
Allah razı olsun.
Buyur.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Keşkem gelseniz. Keşkem gelseniz hocam.
Allah'a emanet olun. Sağ ol.
Hayırlı günler İsmail Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.